Efendim sırada ne var biliyor musunuz? Çok özel, çok merak ediyorum ben. En iyi dijital e, içerik, en iyi dizi çifti. Hiç ilgisi yok aslında bunların birbiriyle, var mı?
Böyle bir kombinasyon yapıldı Cem Bey.
Yani evet, böyle bir kombinasyon. Doğru söyledim ama değil mi? Evet. En iyi dijital içerik, en iyi dizi çifti.
De.
Şimdi ödülleri açıklamak ve takdim etmek üzere yine bir efsane, kıymetli büyüğümüz <laughs> Saba Tümer geliyor.
Hoş geldin.
Kıymetli büyüğümüz ha diye. <laughs> Yasemin'den sonra çıkınca da böyle şahanesiniz her zamanki gibi.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Yavrum benim, hoş geldin, çok güzelsin.
Nasılsınız? Çok komik bir adamsın sen. <laughs> Ger- <laughs> Gerçekten.
İyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi? Evet.
Ha çok iyiymiş. Öyle değil mi ya?
Yok yok, nerede?
Ben çok gülüyorum ona.
Çok.
Yapmayın vallahi yapmayın.
Ya ya.
Evet, en iyi dijital içerik çok sevdiğim, hatta bayıldığım birine veriyorum. Konuşanlar Hasan Can Kaya.
Hasan Can Kaya.
Buyurunuz efendim. Hayır. Çok uğurluyumdur, söyleyeyim şimdiden.
Çok teşekkür ederim. İki sene üst üste bu ödülü bize layık gören hem seyircimize, oya verenlere hem jüriye çok teşekkür ediyorum. Ee, biraz daha geç alınca ödülü e, teşekkür edilmesi gereken, değinilmesi gereken bütün konulara değiniliyormuş. O yüzden e, çok fazla vaktinizi almayıp her zaman gibi samimiyetle iki kelam edip ineceğim. İlk bölümden beri e, yanımda olan teknik ekip Sultan, Tolga başta olmak üzere hep hepsine çok teşekkür ediyorum. Onun dışında konuşanların biraz hikayesi şöyle. Ben otuzu geçtim. Benim yaşımdakiler bilir. Bizim zamanımızda e, sınıfı güldüren çocukları tahta yazar sonra döverlerdi. E, ödül olarak. E, ben de yıllar sonra mizah işçiliği yaparken, senaristlik yaparken e, bunu biraz taklaya getirip doğaçlamayla birleştirip talk show yapmak istedim ve arkadaşlarım benimle birlikte oldular. Şimdi de gerçekten Türkiye'nin her yerinde kendi ortamının en neşelisi, en eğlencelisi, e, bütün bu negatif atmosfere rağmen e, kendi iç enerjisini koruyabilen e, bütün konuşanlara çok teşekkür etmek istiyorum. Eyvallah, sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Hasan Can Kaya, tebrikler.
Tebrik ediyoruz.